Romantik ilişkiler. İnsan birine karşı romantik hisler beslediği zaman, aa evet ben ona karşı içimde evet bir his var. Aa onun da bana karşı var. Aa evet seviyorum ve seviliyorum. Aa bir bakıyorum, aa doğru insan. Aa, gerçekten işte çok iyi birisi. O aileler, maddiyat böyle kafamda ölçüyorum, biçiyorum ve şöyle düşünüyorum. Seviyorsam, seviliyorsam, birbirimize uygunsak, o benim için doğruysa, ben de yani doğru insanı da bulduğuma inanıyorsam, birazcık da işte maddi olarak da böyle hani bir şey varsa işte onu da evet mantıklı mantıklı da düşünüyorum canım yani evet maddi olarak da böyle falan diyoruz ve bunun mutlu bir ilişki kurmak için yeterli olduğuna inanıyoruz. Sadece biz inanmıyoruz. Dünyanın her yerinde genel olarak böyle bir eğilim var. Sevmek, sevilmek, ait hissetmek, doğru insanı bulmak, aşık olmak mutlu bir ilişki için yeter diye düşünüyoruz. Şimdi bu şuna benziyor. Ben bunu şuna benzetiyorum. Yani romantik hayallerinizi yıkmak istemem ama bu Instagram'da hikaye olarak paylaşıyordum. Dedim bu buraya sığmayacak. Bir video olarak anlatayım. Şimdi mutlu ilişkiler bulunmaz. Mutlu ilişkiler çaba ve emekle kurulur. Biz ilişki kurmayı bilmiyorsak, ne kadar seversek, ne kadar sevilirsek, o bizim için ne kadar doğru insan olursa olsun biz ilişkiyle ilgili öğrenmemiz gereken şeyleri öğrenmediysek, önemli noktaları bilmiyorsak o ilişkide, sevgide, aşkta, romantik bütün duygularda giderek azalır. Siz hiç yani giderek artan aşk yani var, giderek artan var. Kaç tane? Genel olarak baktığımızda hep şunu duyuyoruz. Evet, aşkın bir ömrü var. İşte romantik hisler, çekim, birbirine olan elektrik. Bunlar ne kadar yüksek, karşımızdaki insan evet çok doğru, her şey çok uygun ama ne oluyor? Hep yokuş aşağı doğru gidiyor. İlişkilerde romantizm azalıyor, yakınlık azalıyor ve biz ilişkiyle ne zaman ilgilenmeye başlıyoruz? Ne zaman ilgilenmeye başlıyoruz? Kriz çıktığı zaman, karşımızdaki kişi bizden uzaklaştığı zaman, acaba başka birisi mi var, beni aldatıyor mu diye şüphelendiğimiz zaman, kavga ettiğimiz zaman. Romantik ilişkiler önemli arkadaşlar. İnsan insana olan bütün ilişkiler önemli. Çünkü bizi bu hayatta en çok mutlu eden şey de, en çok mutsuz eden şey de diğeriyle kurduğumuz ilişki. Ki bunların başında romantik ilişkilerimiz geliyor. Evet, yani en mutlu anlarımızda, en acılı anlarımızda romantik ilişkilerde. Onun dışında da diğer insanlar için de aynısı geçerli. Hani hayatımızda ne olursa olsun, hani birisi bizim canımızı sıktığında nerede olduğumuzun, maddi durumumuzun, eğitimimizin, zengin miyiz, fakir miyiz hiçbirinin önemi yok. Birisi canımızı sıktığında, insanlar bizi acıttığında, yani evet, yani insan ilişkileri, insanlarla çok mutlu da olabiliyoruz, çok mutsuz da olabiliyoruz. Dolayısıyla İnsan insana ilişki, insan davranışlarını inceleyen bilim dalı değil mi? Psikoloji. Biz de burada bir psikoloji kanalıyız değil mi? Ben de size bir psikolog olarak temel psikoloji bilgilerini paylaşıyorum. Şurada bir sıkıntı çıkıyor sadece. Şurada yaşadığımız bir şey var. Sanki romantik ilişkiler söz konusu olduğunda bizim hiçbir şey bilmemiz ve öğrenmemiz gerekmiyor. Hani romantik ilişkilerinde insan insana bir ilişki olduğunu unutuyoruz. Aşk varsa, yoğun bir çekim varsa aramızda, elektrik varsa, çok mutluysam, çok iyi hissediyorsam gerisinin bir önemi yok ki. Seviyoruz birbirimizi. Yetmez mi? Yani seviyoruz birbirimizi. Yani tamam, çok güzel, seviyoruz birbirimizi. Bu zaten olmazsa olmaz. Bir, biraz çekim lazım, sevgi lazım, saygı lazım, denklik lazım. Birbirimize uygun olmamız lazım. Bu zaten olmazsa olmaz. Şimdi iş yerine gidiyorsunuz mesela, orada hani öğrenmeniz gerekiyor. Bir insan ilişkilerini öğreniyoruz toplumda. Anne babamız da bizi hani içine doğduğumuz ailede de bak işte büyüklerin yanında böyle yapılır, işte bayramda böyle büyüklerin eli öpülür, işte bak bu resmi geçit burada hazır ol da bekleyeceksin, İstiklal Marşı çalarken böyle duracaksın, okulda işte müdür konuşurken biz nerede duracağımızı, nerede sessiz olacağımızı, burada sınıfta, burada ders var, burada sessiz olmalısın. Belli kurallar var. Havaalanında uymam gerekiyor, işte bir kafeteryada, değil mi? Bunu öğreniyorum. Romantik duygular devreye girince her şeyi bırakıyoruz. Hani sanki romantik duyguların gücü her şey yetermiş gibi geliyor ki bunun da sebebi, merak etmeyin, kimse de size bunun aslında bu noktada öğrenmeniz gereken şeyler olduğunu söylemiyor. Çünkü onlar da bilmiyorlar. Ve daha çok biz psikoloji biliminin etkisinden çok ilişkilerimizi neye göre yönetiyoruz? Filmler var, sanat, edebiyat, romanlarda okuduklarımız, filmlerde işlenen hikayeler, şarkılar. Yani psikolojiden ziyade orada işte yani orada var yani orada şarkılarda bir hikaye var, filmlerde bir hikaye var. Onlar da bizim yani bir şey idealize etmek istiyoruz, bir şeye inanmak istiyoruz ve hadi bu bir kere oldu, yaşadın, hayal kırıklığına uğradın, iki kere oldu, üç kere oldu ama hani bir noktada bizim bir dakika ya, bir dakika yani kriz çok güzel başlıyor, rüya gibi başlıyor, kabus gibi bitiyor, neden böyle oluyor, neden hep böyle? Ha. Burada arkadaşlar işte burada romantik ilişkilerde, bunu çok sevmiyoruz, bunu çok duymak istemiyoruz biliyorum. Romantik ilişkilerin de, romantik ilişkinin de bir çeşit insan ilişkisi, insan insana bir ilişki olduğu ve bütün insan ilişkileri gibi bazı yasalara tabi olduğu gerçeği, yani sen de bütün işin tadını kaçırıyorsun. Yani bütün böyle romantik, yani bu tadını kaçırmakla ilgili bir şey değil kıymetli arkadaşlarım. İlişkide dikkat edilmesi gereken şeyler var. Çünkü bizim en büyük travmalarımızın da açığa çıktığı yer romantik ilişkiler. Travmalarımızı sergilemeye çok müsait. Bakın dikkat edin. İki sevgilinin yaptığı kavgada birbirine asla yani öyle şeyler söyler ki, yani bir kavga, kendi kavgalarınızı da düşünebilirsiniz sevgilinizle. İnsanların Sokaktaki insana söyleyemeyecekleri bir sürü şeyi seviyorum, ölüyorum dediği insana, uğruna ölürüm dediği insana verdikleri acıya bakın. Neden birbirini seven insanlar bir anlamda da intikam almak isterler, bu kadar karşılarındaki insanın canını acıtmak isterler? Burada harekete geçen psikolojik mekanizmalar var arkadaşlar. Bunları öğrenmek, bilmek lazım ki bu videoda bunu anlatmayacağım. Sadece hani nerede anlattığımı da söyleyeceğim. Bununla ilgili kitaplı. Sadece burada söylemek istediğim şey şu. Aşk ve mantık birbirine zıt şeyler değildir. Aşk ilişkileri de belli kurallara tabidir. Çok seviyoruz, ölüyoruz, içimiz akıyor. Yine de dikkat etmemiz gereken şeyler var. Ve biz en başında doğru insanı bulduk, seviyoruz ve seviliyoruz. En başında bunları bilirsek, ilişki inşa etmeyi bilirsek zaten mutlu oluruz. Her şey var ama ben hiç bilmiyorum. Öğrenme gereği de duymamışım. Ne zaman öğrenme gereği duyuyoruz? Kriz durumlarında. Ne demiştik? Fırtınalı denizde yüzme öğrenemezsiniz. Bir küçük ayağınızın yere değdiği bir havuzda öğrenirsiniz. Yani işler sakinken, ama ne oluyor? Bir kriz yaşıyoruz. Canımız o kadar acıyor ki. Bakın 3 ay önce, 3 aydır bir ilişkimiz var. 3 yıldır her neyse. Çok mutluyduk. Her şey çok güzel gidiyor ve birden karşımızdaki kişi uzaklaştı. Karşımızdaki kişinin gönlü birine kaydı. Karşımızdaki kişi mesajlarımıza cevap vermiyor. Bir sıkıntı var. Kavga ediyoruz. Bana kötü davranmaya başladı. Prensesim, meleğim derken hard hurt davranmaya başladı. Benim canım acıyor. Kendimi önemsiz hissediyorum. Yeniden onun gözünde, onun göz bebeği olmak istiyorum. Yani bir daha hemen eskisi gibi olalım istiyor. Canım o kadar acıyor ki. Şarkılara bakın, yani insan, <laughs> o sanatçılar öyle derin acılarla o şarkıları yazmışlar. Yönetmenler o filmleri çekmişler. Edebiyatçılar o romanları yazmışlar. İşte can havliyle eskisi gibi olmak için, yeniden onu yakalamak için cevaplar arıyoruz. Bana atılan ya da diğer meslektaşlarıma atılan mesajlar, böyle hani sorulan sorulara da baktığımızda hep şu var. Çok üzgünüm, çok acı çekiyorum, ne yapabilirim? Hani bir şey söyle yapayım, ben burada, hani benim buradan, o zaman da devreye ne giriyor? O zaman hiçbir psikolojik bilgi işlemez arkadaşlar. Orada çalışabilecek bir psikolojik enstrüman yok. Orada da devreye taktikler giriyor. Taktik veren işte böyle uzmanlar olabilir, işte uzman olduğunu söyleyen kişiler olabilir. İşte ya da eşiniz, dostunuz, arkadaşınız, mutlu olduğunu söyleyen bir arkadaşınız. Çünkü sen çok aradın, çünkü sen çok şımarttın, bak azıcık yazma, işte, ne bileyim, işte biraz uzak dur, sen de işte böyle yap, işte sen de onu kıskandır, bak böyle yaparsan şöyle olur. Yok hayır, o değil.
Bu bizim daha da acı çekmemize neden oluyor. Şimdi can havliyle, bu yoğun acıyla yapabileceğiniz tek bir şey var. Sakin kalmak, içinize dönmek, gerekirse psikiyatrik yardım almak. Burada hayatınıza devam etmenize engel olacak kadar yoğun bir acı yaşıyorsanız psikoterapi artı psikiyatrik tedaviye ihtiyacınız vardır. Burada diyeceksiniz ki benim bir şeyim yok ki. Benimle alakalı bir durum yok. Yani ben bir şey yapmıyorum. Sakin kalmak için bu desteğe ihtiyacınız var. Sakinleşeceksiniz, sakin kalacaksınız. Önce sakinlik ve kendinizi, can güvenliğiniz, ne yaşadığınızı bilmiyorum. Fiziksel olarak da kendinizi güvende tutacaksınız ve sonra da sakin kalacaksınız. O anda sizi eski günlere döndürecek bir taktik yok. İşte falcılar, büyücüler burada devreye giriyor. İşte insanlar, hiç ummadığınız insanlar bakıyorsunuz böyle işte karşısındaki kişiye büyü yaptırmaya çalışıyor falan. Onu istiyor, o eski duyguyu istiyor. Oysa o eski duygu, tekrar söylüyorum, aşk, sevgi, romantik duyguların yoğunluğu yeterli olsaydı romantik ilişkilerde hep yokuş aşağı, hep azalarak bitmezdi. 6 ay bir sene içinde bitmezdi. Ömür boyu sürerdi. Azalıp bitiyorsa bizim burada öğrenmemiz gereken şeyler var. Bunu anlatan kitaplar var. Bir liste oluşturdum. Ara sıra Instagram'da paylaşıyorum. Buraya da paylaşılıyorsa aşağıya linkini koyacağım topluluk sekmesinde. Okumamız gereken kitaplar var. Ama ne zaman? Can havliyle mesela bizim burada bir oynatma listemiz var. 2 tane. Biri herkese açık, birisi ücretli olarak Mavi Oda'nın üzerinde. Evlenmedenönce oynatma listesinde özellikle evlilikte sınırlar dediğimiz 5 videoluk müthiş bir seri var. Eğer oraya böyle can havliyle geliyorsanız hayal kırıklığına uğrarsınız. Çok acı çekiyorum ve belki burada bir şey vardır. Orada bir şey yok arkadaşlar. Orada bir şey yok. O zaman hiç katılmayın. Çünkü bir şey arıyorsunuz ya böyle hani değil, değil. Çırpındıkça daha çok batarız böyle zamanlarda. Sadece sakin olacağız. Yürüyüş yapacağız. Bedenimize ne iyi geliyorsa bedensel ve zihinsel olarak dinleneceğiz. Hayatımız devam ediyor. İşimize, gücümüze konsantre olacağız. Kalan enerjimizle acımızı çekeceğiz. Gerekirse dediğim gibi psikiyatrik tedavi, ilaçlardan yardım alacağız. Önce bir zihin ve beden olarak berraklaşacağız. Sonrasında şu gerçek. İlişki kurmadan önce bilmem gereken şeyler var. Bunu şuna benzetebilirsiniz. Bu tıpkı şuna benziyor. Bakın hani sevgi, saygı, doğru insan yeter demek şuna benziyor. Harika bir mutfağım var. Tencere tavalarım muhteşem. Dolap ağzına kadar yiyecekle dolu. Soğan var, sarımsak var, her şey var. Patates var, yoğurt var, kıyma var, un var. Merdane var, tencere var, su var.
Dünyanın en güzel mutfağına, en kaliteli malzemelerine de sahip olsanız, bunları bulmuş olmanız sizin <laughs> o mutfakta bir yemek yiyeceğiniz anlamına gelmez. Yemek yapmayı öğrenmeniz lazım. Orada o malzemeyi, evet her şey çok güzel, ortam çok güzel ama ben bilmiyorsam, ben bunu bilmiyorsam, peki ben çok iyi biliyorum, mutfak yok, hiçbir şey yok, malzeme yok, yine olmaz. Öğrendim, artık kendime bir mutfak arayışına, hani anlatabildim mi? Her ilişkide, bakın her ilişkide, her ilişkide, her yakın ilişki ve ilişkimiz yakınlaştıkça sorunlara gebedir. Her yakın ilişkide biliyoruz ki, yani bu şöyle düşünün. Şu an karnım çok tok, yemek yedim. Biliyorum ki acıkacağım. Yani acıkacak olduğum bir gerçek. O yüzden de kahvaltı ettikten sonra akşam yemeği için mutfağa geçiyorum, bir şeyler yapıyorum ya da diyorum ki dışarıdan söyleriz ya da dışarıya gideriz. Bir fikrim var. Acıkacağımı biliyorum. Ama çok açım. Çok açsam artık ne bulduysam yiyeceğim. Ama bu da hiç güzel. O zaman tekrar sakin olacağım. Tekrar diyeceğim ki evet. Anlatmak istediğim şey şu. Doğru insan, sevgi dolu bir insan, uyumlu insanların bir araya gelmesi benim çok güzel, temiz, içi malzeme dolu bir mutfakla bir araya gelmem gibi. Sonrasında benim burada işlemem gereken bir şey var ve orada bir üretime geçmem lazım. Çünkü esas mesele benim açlığım, esas mesele benim duygusal açlığım ya da fiziksel açlığım fark etmez. İlişki dediğimiz şey bizi doyurmak için var. Mutfak dediğimiz şey de bizi, hani böyle otursun diye böyle bir örnekle veriyorum. Mutfak dediğimiz şey de, malzeme dediğimiz şey de bizi doyurmak için var. Ve ben doymak için orada çaba harcamalıyım. Ben harcamıyorsam eğer o çabayı, o zaman oraya da o çabayı, konu buradan çok dağılmasını istemiyorum da, o zaman razı, neyse burasını söyleyeyim, bunu sonra anlatayım. Ben o çabayı göstermek zorundayım. Bana aitse, benim ilişkimse ve orayı da güvenlikli sınırlar içinde muhafaza etmek zorundayım, öğrenmek zorundayım. Acil durumlarda okuduğunuz kitap, evlenmeden önce keşke herkes doğru kaynaklarla, doğru kitaplarla karşılaşsa. O yüzden bir liste oluşturdum. O yüzden burada hem ilişkilerle alakalı ayrı bir listemiz var. Herkese açık ve katıl kısmında da var, herkese açık tarafta da var. Bunları dinlemek, aktarım konusu, sınırlar eğitimi, bunları bilmek. Ha şu gelebilir aklınıza, son olarak şunu da söyleyeyim. Diyebilirsiniz ki yaşadığımız ilişkiye dair sorunlar benim eşimin, benim sevgilimin kişilik bozukluğundan, onun bir takım psikiyatrik durumlarından kaynaklanıyor. Ya da diyebilirsiniz ki ben acaba sağlıklı bir ilişki kuracak kadar benim psikolojim sağlam mı? Hani iyi bir ilişki içinde birazcık da ne bileyim hani böyle depresif olmamak, kişilik bozukluğumuz varsa bunları fark etmek, kendimizi tanımak gerekmiyor mu? Bununla da ilgili şunu söyleyeyim. Bir yudum su alıp söyleyeyim. 15 dakika olmuş.
Evet. Psikolojiniz çok sağlam değil. Psikolojiniz çok sağlam değil. Belki psikiyatrik tedavi görüyorsunuz, psikoloğa gidiyorsunuz falan. Böyle hani çok da iyi hissedemiyorsunuz, mutlu da değilsiniz. Şunu sorun sadece, şunu soruyorum size, siz kendinize sorun. Sabah kalkıyor muyum? Saçımı tarıyor muyum? Ya da taramasam bile bir şekil verip işime gidebiliyor muyum? Yani çocuklarıma bakabiliyor muyum? Ya da yoksa bile hani gidip tamam her şeyi bırakın. Gidip marketten alışveriş yapabiliyor muyum? Bir bakkalla iletişim kurabiliyor muyum? Arkadaşlarımla kahve içmeye gidebiliyor muyum? Komşum gelip bende kahve içebiliyor mu? Yani ne kadar psikolojim bozuk? Apartman toplantısına katılabiliyor muyum? İş yerinde toplantıda falan işte trafikte araba kullanıp gidebiliyor muyum? Ya da otobüse binebiliyor muyum? Otobüste işte metroda sıra bekleyebiliyor muyum? Bu kadarını yapabiliyorsanız, bu kadarını öğrendiyseniz, hani çok istemeseniz bile işte bir düğüne gidiyorsunuz, çok istemiyorsunuz ama işte yapılması gerekenler var, yapıyorsunuz. Bunları çünkü öğrendiniz. Bunları öğrenip yapacak kadar, hani hayata dair diğer görevleri öğrenip yapacak kadar psikolojiniz düzgünse, evet, size mesela OKB, obsesif kompulsif kişilik bozukluğu var. Siz de belki işte ne bileyim aklıma da şey gelmiyor. İşte panik atak var, anksiyete bozukluğunuz var, panik atak geçiriyorsunuz. Eşiniz öyle böyle. Ne olursa olsun hayatın diğer alanlarına uyum sağlayabiliyorsanız, öğrenebiliyorsanız iki tarafında ermiş olmasına gerek yok. İki tarafında psikolojik sorunlarını aşmış olmasına gerek yok. İki tarafta yani oturup bunlara dikkat edip karı koca bunu öğrenip, mümkünse karı koca birlikte bunu öğrenip kendimizi, çünkü yani ben kendim iyileşeceğim de sonra bir ilişki dersek o zaman dünyada ilişki diye bir şey kalmaz. Kimse ilişki kuramaz. Bunları öğrenebiliriz. O yüzden de arkadaşlar yani bunları öğrenebilirsiniz. Kitaplardan öğrenebilirsiniz. Bu konuyla ilgili eğitim veren yerler var. Güzel eğitimler, doğru insandan doğru eğitimleri alabilirsiniz. Bizim kanalımızda yine YouTube katıl kısmında Mavi Oda'nın bir üzerinde mutlu ilişkiler için oynatma listemiz var. Onu izleyebilirsiniz. Tek bir koşulla. Can havliyle değil. İlişkiniz yokken, ilişkiniz mutluyken böyle adımları lütfen kasırgada, fırtınada değil. İşler yolundayken, her şey yolundayken, işler karmaşıklaştığında yapabileceğiniz hiçbir şey yok. O zaman sadece taktik. Taktik. En baştan bilirsek kendimizi sıkıştırmayız. Öğrenilmeyecek bir şey yok. Aşk ve mantık birbirine zıt kavramlar değildir. Ne kadar aşık olursak olalım o yönetilmesi gereken bir ilişkidir. Biz ilişki kurmayı öğrenmeliyiz. İlişki kurmak hepimizde var olan bir beceri. Biraz da bilgi gerekiyor. Evet haklısınız. Kimse size demiyor ki Bak burada da hani şöyle olsa, bazı kitaplar liselerde okutulsa, psikolojik kavramlarla lise 2. sınıfta tanışsak, böyle mecburi bir şey olsa nikah kıymadan önce belirli bir kurstan hani geçilse, keşke böyle şeyler olsa ama yoksa da o zaman biz kendi imkanlarımızla yok. Dünyanın hiçbirinde yok bu arada yani. Ya da varsa da belki bazı belediyeler varsa da söyleyin yani yapan hani böyle bir mecburiyet var mı bilmiyorum ben, varsa da söyleyin. Evet ya evlenmeden önce böyle bir aylık bir kurs var. Sonra işte kişiler <laughs> yani var mı? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.